Minecraft'ta kral ve köle oynuyoruz. için bu kanalın en sevilen serilerinden bir tanesi bir kişi kral oluyor. Diğerleri köle, kral kölelere istediği her şeyi yaptırabiliyor. Hızlıca geçmek istiyorum çünkü çok eğlenceli bir video oldu. Sonuna kadar izlemeyi ve beğenirseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Geçelim. Oğlum baba. Aa köle çıktı. Mouse, mouse, mouse. Tamam Kerem sen bas. <laughs> Amına. <laughs> ya herkes, of ya. Ha ki sen Kanka ben basacağım. Ben bas. basacağım. Öldü mü? Ah! Ananı satayım. Abi inanamıyorum Kanka. ya. Beyler ben ben öldüm bir daha bir daha. Sen oğlum diyorum. öyle bir şey olmaz. Kanka Aa, öyle bir şey. Yok. Kanka adam tacıyla geldi gerçekten kral oldu. Ya oğlum adam Kanka manifestledi. Manifest dedi. Manifest dedi. Kaç. Tamam. Evet. evet. Şimdi izninizle ben kral olduğum için. Evet. Öncelikle ben Kraytor'a Oğlum gidiyorum. böyle bir şey ya. Kanka öyle değil o yolda. Kanka etrafta hiç mob yok. Atarın o solda o kadar belli ki. Oğlum şurada Kanka, var. 2 cm uzağı görmüyoruz zaten. <laughs> <laughs> e, Berkay sen odun topluyorsun. Siyah olduğum için yapıyorsun bunu. Evet. Kanka sen de Berkay'ın topladığı odunları alıp taş yapıyorsun <laughs> taş arasında. Sen de ayağımı yalıyorsun. Siz gerizekalılar <laughs> bunu benim için ceza sanıyorsunuz ama <laughs> hiç umurumda bile değil tamam. Yavaş yavaş. Terse evet. Allah Şimdi kanka, kanka ben çok üşengeç adam olduğum için elimde gördüğün tacı e, kafama koymayacağım. <laughs> e, o yüzden bunu benim için ben e, kim taşısın kanka sen taşı kanka kafanda taşıyacaksın. Tamam onu. kral artık benim. Onu asla benim. Diz çok, diz çok. Kral artık Bak, o. Tamam hadi hayır. Kral artık, artık benim. Şey yok, kral. Kral. Kask bende. Kask bende. Kask bende. Ben doğuştan kral kralım olduğum şeker. için kafamda taç var. O kral ne demek? Özür dilerim, bu kas kırılırsa sonuçları kötü olacak. Ha koruman mı lazım bu? Evet o, o tamam. kırılmayacak. Tamam Bu kraldan bana bir emanettir. Bu ne yapıyor? Bu transa geçmiş burada. Sıra sıkıyorlar beyler pardon. Kanka <laughs> kanka şimdi birisi bana şu atı getirsin hemen. Hemen gidiyorum kralım hemen gidiyorum. Kralım bu at biraz vahşi çıktı ama. Aa vurma. Kralım ata vurdu. Ata vurdu. Yemin ederim ata vurdu. Vallahi ata vurdu. Vallahi ata vurdu. Vallahi ata vurdu. <laughs> Söz. Kralım vallahi vurdu. Bak kaçıyor. Ben buna bir ceza düşüneceğim. Kralım düşünün. Kaçmak yok. Pistona falan oturtup bir şey yok. Kaçma Kerem ne yapıyor bu arada? Kanka, Kanka bu... odun topluyorum. Odun ha. toplama bu... görevi Kral, kral mı istedi ha tamam. Evet Adam ben, isterim, ben kralı kralı istedim, kralın sağ koluyum. oluyorum. Ee, Berkay bu tahtaları kır hemen. Bunları niye koydunuz kralım geri bunlar. Mehmet'i buradan ha. çıkaracağız kanka. Tamam hemen şey yapıyorum. Kanka kral bu at bana ters yaptı. yaptı Berkay. Şimdi? Bu atı döver misin? Berkay bu atı döver misin? Hemen hemen. Allah belanı. Kralım hallettim. Oğlum hayvana şiddet al ben bu videoda oynamak istemiyorum. Ben harbi kanka ne oluyor? Oğlum krala yanık yap ee, yapmışsınız krala. İtiraz edenler nerede? İtiraz gel, gelin edenler gelin nerede? Gelin ikiniz de buraya gelin ikiniz de buraya. Bir dakika gel. mevzu hayvan hakları olursa kimse benim kralım değil tamam mı? Allah Allah. Hadi Gel buraya. Gel buraya. Kanka, <laughs> Gel buraya. Kanka, geliyorum buraya. <laughs> odun topladım. Bakın, ben, ben Atakan'ım. <laughs> tamam Atakan. <laughs> tamam, ben Bilal Anzi'yim o zaman. Aa! Lan Mehmet ne vuruyor? Mehmet ne vuruyor? Ya Yavşak sen vurdun. Elimden hissettim. Yayını kes! Yayını <laughs> kes! Pardon, Beni dinleyin. Pardon, pardon. İlerideki taşlardan bana e, eşyalar yapın. Dedi. Hemen, yani. hemen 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 yapıyorum. Anında. Kanka evet. Mehmet eliyle kesmeye çalışıyor taşı. <laughs> Bak böyle. Kanka. böyle ilerleyemeyiz öyle. Kralım Kanka, taş gelmedi. Oğlum elde Oğlum sen kral mi? değil misin? Sen şimdi gideceksin devrimler yapacaksın. Kanka ben devrim... Ki biz ben... zekamız artsın. <laughs> Kralım ben atıyorum. Kanka hepiniz hepiniz hayır. Ben hepinize isminizle seslenmekten çok yoruluyorum. O zaman Kralım. hepinize e, o yüzden hepinize Kral. bir lakap bulacağım. Aha. Evet. Yaver bir kuyuda, yaver iki. Kuyuda bir bakarsın kuyuda. Yusuf kuyudadır. Bir bakarsın Yusuf Mısır'a sudan. Aynen bu. öyle. Ee, Kerem yaptığın işi bırak hemen Mehmet kuyudan kurtar. Koş. Koş! çabuk. Abi ben diğer yapayım. diğer eşyalarımı da yap, diğer eşyalarımı da yap. Eee hemen, hemen bunu al. Bir daha bana e, toprak gibi şeyler taşıtacak. Kralım, özür dilerim ben. <laughs> Geldim kanka, sakin ol. Al. Kralım, buyurun. Kanka ağır bana ağır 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 sadece ağır. kılıç yap. Bu tamam, bunun gibi evet. gereksiz işleri tamam, ben özürlerim, yapmayacağım. Özür dilerim, özür dilerim. Kazma özürlerim, ve özürlerim, biçme özürlerim. işlemlerini sadece siz özürlerim, yapacaksınız. Özür dilerim, özür dilerim. Ya Feyyaz Yiğit ne zamandan beri kraldı ya? Evet. Kanka bak bu keblemiz aldık. İdam kovanlık. Gel, gel. Gel, gel. Kral. Kral. Gel buraya, gel buraya. Oğlum, gel buraya. Öyle gel, bir gel. muamele gel, yok bu arada krala. Kralım bipolar bozuk değil mi? <laughs> <laughs> Bilerek buraya yapmadım. Gel bir dakika. Gel, gel. savunma ne Savunma ne Savunma ne ya. Ne oluyor lan? Oğlum telefon çalıyor. Da <laughs> bir dakika. Beyler bir dakika. Şimdi gel. Sana onları ben attım dur, kralım. Dur. Ben nasıl? Dur kanka dur. Sana mı? Gel gel gel. Bitmedi gel. öbür yanağını da. Gel, gel aynen dön kanka öbür yanağında. Gel. Oo bak kanka kaçma. kanka kaçma. sana ben babet köpeğim diyeceğim tamam mı? Bundan sonra senin ismin bu. Tamam, Kralım benim adım ne? Bundan Bana da bir şey köpeği değin şey. ben. Ne oluyor? Ben her silah sıkı. Kanka. <laughs> kanka dikkat et kanka. Mehmet. Mehmet dikkat oh et Mehmet, Mehmet. Mehmet. Beni koruyun kralı koruyun. Kralı koruyun. Kralım, Kralım koruyun. adam ölüyor. Adam, adam gerçek hayatta ölüyor. Beyler durun bir dakika. Reklam <laughs> git. <laughs> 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 <Ne> <laughs> kanka Mehmet'e ceza veriyoruz. B Mehmet e bu saatten sonra YouTube premium almak zorunda. Ah, ah, Oğlum bak adam ölüyor. kanka. Adam öldü mü? Video iptal mi? Video iptal mi kanka? Evet tamam. Kanka yarına geçmesi lazım. Öldürür müsün? Kralım benim aklımı çelmeye çalıştılar. Kaç canın var? Kaç canın var? Yarım kalbim vardı. Kanka seni bir dakikalık mezara sokuyorum. Mola paspası. Onları ben verdim kralım. Ben konuşacağım. Onları ben verdim. Ben böyle saçma sapan işleri yapmam. Ben de sadece kılıç olacağım. Berkay çıkabilirsin zamanında ya Berkay nerede? Berkay nerede? Kanka Berkay burada değil mi? Kanka Berkay kaçtı, fidar var beyler, fidar var bulun. Nerede o? Berkay hemen şu anda bizim olduğumuz yerde. Evet. Ya kask kask nerede? <laughs> Allah karesin. Kask nerede? Kralım vallahi kask aşağıda, aşağıda, kırardır. aşağıda, dön, aşağıda dön, alabiliriz. Yanağını, yanağını, yanağını getir, yanağını getir, yanağını getir. Kralım yansıdı, vurun. Durun bir şey söyleyeceğim, durun. Gelin hepiniz. <laughs> herhangi bir canavar, herhangi bir mob bana zarar verebilecek, bana dokunabilecek herhangi bir mob bana yaklaştığında önüme siper oluyorsunuz ve o mobun damage'larını alıyorsunuz. Tamamdır. Tamam. Kareli pijamanı yiyeyim. <gülüyor> <gülüyor> ya beyler ben kareli değil aa, Yanıyorum, Şunu yanıyorum, alayım. yanıyorum. Tamam ama bizden çek video tamam. Tamam sakin ol abi. <laughs> sen gör şimdi, sen şimdi like'ları gör. Ya. Yorumlarda Berkay <laughs> like abi ne olur ya. yanma. Berkay abi ne olur ya amma. arkadaki müzik ne ya? Arkadaki müziği durdursun bir. Berkay arkadaki müziği durdur. Nasıl dur? Bende müzikler kapalı ayarlardan kapatırsanız kapanır. <laughs> He. Ya, krala ne diyor? Ben senin Zom kapatmanı istiyorum. Yaptı. Berkay şunu <laughs> hallet, zombi müziği hallet. Zombi yani, Berkay buyurun. geç şuraya, Kralım geç buyurun, şu duvara buyurun, geç. Buyurun, bu Kerem bu gel kaçamaz. Kanka yani, e, önce önce sen Berkay'a tokat at. Böyle aşağılayacağım sizi. <gülüyor> <gülüyor> Berkay şimdi sen Kerem'e tokat at. <laughs> Şey şunlar da asınlar da. Kerem si çürük et attı. Kerem si çürük et attı. <laughs> Yalan söylüyor. Attı. Kerem, ben atmadım. Kerem atmadı. Kerem attı. Kerem attı. Kerem at gelin, Kerem buraya, attı. gelin buraya gelin buraya. Şut duvara geçin. Gerçekten Kerem attı. Duvara Kerem attı. Duvara geçin. Duvara geçeriz ekabla. İkimiz de dayak yiyeceğiz şimdi. Halka açık infaz yapacağım. Kimden çürük et çıkarsa Bende var ama... Tamam ben Kerem'den çıktığını e, bilerek şey yaptım Berkay ağzımda seni... Lan ben yapmadım. Oh karnıma çıkmıştı oh, karnım oh teşekkür ederim. Berkay e, meşale görevini sen aldın. Gel buraya. Yes ve yes, mi dedin? Hayır Gel demedim buraya. ona ne? demedim. Ne ne inanamıyorum. Ben... Gel buraya. Ama ağzımı açayım. Ne? ne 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 diyor? Gel buraya geç <gülüyor> önüme <gülüyor> geç. <bana mı>? oldu? <laughs> Meşaleyi al, meşaleyi al. Aldım kralım. Bundan sonra Aldım. bir Berkay koyacak, bir sen koyacaksın. Tamam, bak meşale. şu an ben tamam. koydum sıra sana geçti. Böyle eziyet çektireceğim size. Koy sen. <gülüyor> İlerle. <gülüyor> İlerle. İlerle. Tamam şimdi sıra bende. İlerle. Berkay al şimdi. Ben sıramı İlerle. kaybetmem. Koy. Kerem al. Mehmet'i vur bana. Sıra bendeydi, sıra bendeydi, sıra mı aldı? Ya bu <laughs> ya yalan söyleme. söyledi? Takip edemedi, takip edemedi. Demir demir. Demirleri kır. Demirleri kır. Odun var mı? Ben şeye verdim. Mehmet oğlum Mehmet'e neden verdin eşyaları ya? <laughs> Mehmet'e vermemi kralım istedi. Sen kralımın am nedenini ha, mi sorguluyorsun Oğlum birbirinize vurmayın. Şimdi birbirinize vurduğunuz için geçin ke tekrar. Ya o bana vurdu ya. Vallahi o bana vurdu. Ya ne yanına bir tane öpücük kondur. Ya. Berkay şimdi senin Kerem'in bir tane kondur. Mucuk. Aynen. Bize toka. Kralım kur, korudum sizi. Korudum sizi kurtardım kurtardım. <laughs> Beyler ben ben 32 biraz tane demir koydum. Hadi biraz da siz koyun. Oha. E, geri aldınız kanka benim o demiri geri aldı. aldınız. Mehmet aldı. Mehmet aldı. Ben Mehmet, aldı. Aldı, Mehmet, aldı. Mehmet kral kral. aldı. Mehmet aldı. Mehmet aldı. gidiyor. Ben Yemin ben. ederim. Ben... Tut onu. Tut. <laughs> Tuttum. linç et. linç et. linç et. Linç et. Dinç et. Dinç et. Dinç et. Dinç et. Dinç et. Dinç sen de git lan buradan. <laughs> Gel buraya. Ben kralımla konuşuyordum. Ben kralımla konuşuyordum. Hayır, hayır ya, hayır. Kralım bende ise Mehmet ölsün. Aaaa! Oha! <laughs> <o, o>, <laughs> tamam <gülüyor> lan video 500 bin oldu. Tamam, tamam koy ee... şimdi demirleri. Koy pişirelim artık şu demirleri. 30 dakika oldu demir, anasını satayım yapın. demir pişiremedik. Bende yok bende yok. Ya elinde... <laughs> kanka bu video zaten öyle oldu ya. <laughs> bende mi? yok diyor elinde tutuyor anasını satayım. Ya Berkay şu demiri kanka, alma. Kanka Mehmet aldı yemin ederim şu ben. Şu demiri al ya. almayın. Ya, ya. almayın ben, aldıysam, ben aldıysam Berkay inan olayım. <laughs> ah aa, aa! Yer değiştik! Oh. Ananı sütüyüm! Oğlum! Kanka! ben Mehmet'tim! 600 bin! Kanka 600 bin geldi. Benim demirlerim nerede? <laughs> Mehmet de. Yani eski Berkay'da. <laughs> ee, Mehmet buraya gelir misin? Allah çaresin ben değil, ben. Buraya Zimmet gel. Mehmet gir oraya. Bak benim demirleri anladım. benim demirlerimi atar mısın? Ben yok bende yok. Oğlum benim demirleri koy atar seni mı? çıkarsın kral. Berkay Berkay Berkay. Berkay. berkay, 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 berkay ederim! yemin ederim oradan bana at. İkiniz berkay'la ağır dalga geçin. Aşağılayın, dalga geçin Berkay. Kanka Geç. videoların hepsinde bağırıyorsun ya. Kanka öyle içerik üretici değilim o. Kralım ben artık yapamayacağım. Geç kanka oraya sen. Berkay niye konuşmuyor kanka? Acaba mikrofonu Tuan, mikrofonu kapatmışım ben dedim ki kanka. <laughs> kralım bak ben <laughs> dedim ki ben dedim ki bu buraya geldi ya ben bunu aşağılamaya çıkabilir miyim dedim. Ha gel çık. İyi de. <laughs> Oğlum demirleri o aldı ya. Kanka nasıl <laughs> aldı? Demirlerin hepsi terdeydi. Aşağılayım bunu. Tükürün buna. Tükürün. Yeşil terli iğrenç pislik <laughs> uzaylıya benziyorsun. Pislik benim yamuk halimsin sen. Yeşilsin bir de. Lan <laughs> ben senden önce yaptım lan <laughs> bunu. Arkaya green screen koysak yok olursun. Aşağılayın gülüm beyler. Gül... Gülüm. Ezik, ezik. <laughs> Berkay o demirleri ısıt. Hemen Dalaver olmasın. Hemen istiyelim. Sen de çık buradan. Crafting table'ı yakacak ederim, olarak kralım. kullanacağız. merhametiniz vuruyorlar. sizin merhametiniz olduğu için ben hayattayım. Oo, oh, oo, oh, ölem, ölem. Ayağımı yala, ayağımı yala. <laughs> Mehmet, Mehmet'i yine vuruyorlar. Mehmet'i yine vuruyor. Mehmet'i güvenli bölgeye <laughs> alalım. <gülüyor> <laughs> bitti kanka ben video diye. iptal mi ya? Hayır kanka. Odunları ben kime verdim? Odunları kime verdim? Odun da bu yeşil adamda. <laughs> Lan nereden biliyor? <video>? Oğlum görüyorum ben. Ben odunları kime ya. verdim? <laughs> Kaç çık infaz yapacağım. Odunlar kimden çıkarsa gene Kerem de. Vallahi Kerem. Yapacağım. Bak bir tamam, tane Tamam bana vurursun. Önce Kerem'i öldürür müsünüz kralım? Berkay inanın arkasına bakın kralım. Kralım, kralım Berkay inanın arkasına bakın. Berkay nasıl açıklayacaksın? Ya yere atmış sonra? yemin ediyorum yere atmış. Yarışma yaptıracaktım benim çöplerimi kim alacak daha hızlı diye. Mehmet yarışmayı bozdu. Kralım Kerem Demirler almış, Kerem Demirler almış. Kodumun <güler> <Àf> <laughs> <laughs> <Adamın> alarmı ya. <gülüyor> <gülüyor> ya gel gel. Kerem bunun bir cezası olacak gel almadım o attı. Kanka şimdi hanginiz doğruyu soruyor? Kanka, kanka harbi. Arkayı adım çekin. atıyoruz. Kralım adım attı. Kralım adım attı. Niye bağırıyorsun kanka? Ne oğlum sağlık bir doğruyu ya. Yapıyor. Kralım burada şey Ayak tamam, hayat başlatacağım. doğal, şey doğal yaşam başlattım kralım. çiçek. <gülüyor> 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 Bu çiçeği al. Aldım. Yan eline diğer eline koy. Koydum. Bundan sonra böyle gezeceksin. Tamam. Çiçeğin içinde gizli not var. Kralı öldürelim yazıyor. Kralım ee, gelin. Kralım Geldim. Evet. Bak ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Mehmet Bana aldı! Kralım kralım. Mehmet aldı! Mehmet aldı! Benim, benim, sitme, tıkme. <laughs> kralım bir arkaya gelsenize. <laughs> <laughs> Zırhınızı sana Başım kafalık ağırdı. yapma demedim mi? Ya kralım siz de abartmayın. Vermişiz <laughs> size. Kaç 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 kaç. Abartmayın. kaç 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 yok. Kaç, kaç. Hadi gel nedir ha? Aha cehennem. Lan patladı. Aa, Aa portal patladı. Ben ben. beni kralı ittir. Kralı ittir. Kralı ittir. İttir. ittir İttir. İttir.